Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Emir'le beraber cezalı görevler yapıyoruz. Evet Emir. Şimdi ilk cezalı görev savaşçımı söyle. Attan çek bir tane. Evet arkadaşlar, Emir şu anda bu kartları hazırlıyor.
Jen yok.
Evet, attan çektin değil mi? Evet arkadaşlar, hile olmaması için en alttan çekiyoruz.
Normalde önde de.
Şimdi böyle bir taktiksel bir bağlantı. <laughs> Alırım ki ben bunları.
<laughs>
1 ve 3 atarım.
Aynen.
1 ve 3 atarım.
1 ve 3 adamlar, bizim adamlar da işte.
Mangal, mangal, mangal.
<laughs> Mangal dedin, canım çekildi.
Çekme.
<laughs>
Niye çekme? Şimdi gole bak.
Ultiyle çarpsaydın.
Boci, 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 senta.
<laughs> O süper oldu abi. O süper.
Osimhen oğlum zaten, ne sandın ya? <laughs> Yarasa bandı. Atsana lan, at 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 at. Gol atacağım, at at at.
<laughs>
Osimhen'im ben. Hayır.
O süper çaba at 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 at.
Lan oğlum. Hayır, ben illa hepsini ben mi keseyim ya? Hıza basıp gideceğim yoksa bu şerefsiz kendisi açacak. Kendini açacaksın. Hayır hayır hayır. Abi ben açacaktım o golü ya. Neyse. Şimdi Emir sen de. Evet arkadaşlar, Emir'in cezası. Hop çektim, kit geldi Emir.
Ya yeter ya.
Kit güzel değil mi?
Güzel de kütle bot oynamaya başladım ya.
<laughs> Abi bize de şu bir funk yok ya.
<laughs>
Funk bir çıksa bize.
Funk mı? Funk. Funk olmasın mı?
Funk aynen. Hop şeli. Hop hop hop. Emir sen git.
Ben aldım.
Sen git. Şu şöyle çak ultiyi.
Hey Funk. Niye çekiyorum oğlum? İki sıra oynamıyor. Bizim adam.
Ay bizim adam. Lan sen salak mısın?
<laughs>
Adamlar iki kişi.
Ölümüz yol attı. Ölümüz.
Ölümsüz. Adamlar mal mı?
<laughs>
Lan. Şimdi sizin onu öldürmeniz gerçekten. Tamam gol.
Benim yolum. Lan geride.
Tamam.
İlla kendisi atacak ya.
Şu anda 1-1 değil mi? Ya, yapabildik görevlerimizi. Emir şimdi ilk 5'e ulaşan kazanır bu arada. Evet Emir. Şimdi artık tek hesaplaşmalara geçiyoruz. Evet Emir. Benim savaşçımı. Hemen benim savaşçımı da söyle.
Darıl.
Daryl mı? Savaş topu Daryl kostümü güzel. Tek hesaplaşmada yargı dağıtmaya hazırız.
<laughs> Savaş topu. Savaş topu mu oynuyoruz?
Tek hesaplaşma oynuyoruz.
<laughs> Savaş topu açsaydın seni top yaparlardı.
Evet. Dan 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 Daryl Daryl Daryl
Şuradan gelip sana darıl gösterir ha.
Aynen. Hiç kimse beni yenemez.
Aynen.
Bu iki yük almayacağım. Havalara gidiyorum.
<laughs>
Edgar mı? Edgar benim için bot.
Bot. Adam gitmiş etleri 1011 kupa yapmış, benim için bot diyor.
Evet. Bende 1011 kupa. Bunlar da.
Bende 856.
Bakalım bu adamda Edgar kaç kupaymış.
Hangi adamda?
O ben dedim ya hani bu adama baksana bot gibi.
Ha.
Hop şöyle.
Okey. Tamam.
Salak yakında girdim. Hop ben yemem o numarayı.
Lan Piper ultiyi başka yere adamın uzağına atsaydın ya gerizekalı.
Vallahi neyse daha fazla yük almayacağım.
Havaları gidiyor sonra ölüyor.
Hop bam. Allah be, Dynamike varmış burada. Aslında her yerde var.
İki tane Dynamike.
Bak dur, o ultisini bana atacaktı normalde de. Oo, az kalsın biz de ölüyorduk.
İki kişi de öldü.
3 kişi kaldı. Bu Rico o.
Rico'nun uzağına gitme bence, yakınına gir.
Baba hiçbir mermisi değmeyecek bana, izle.
Aynen.
Hop bam. Hiçbir hasar almadan Rico'yu öldürebilir miyim?
Öldürürsün.
Bak hiç kimsenin hasar almamaya çalışacağım.
Yo aldın ki sen bu ana kadar.
O kadar. Hayır hayır, şu andan itibaren.
Birazdan alırsın.
Hop izle.
Lan aldın.
Hasar aldım. Dur bu bana ulti atacak. Ben de böyle kaçacağım.
Yine aldın.
Tamam bundan sonra almadım.
Yo aldın.
Şimdi almadım.
<laughs>
<laughs> Ben görevimi yaptım evet. Şimdi sen de görevini hemen çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar Emir'in görevi direkt söyleyeyim, search. Bu arada ve Brock hayırlı olsun. 160 kredi verdi onun yerine.
Alıyorum.
Bizde Brock var mıydı?
Yok.
Varmış demek ki.
Yok.
Var var hadi.
<laughs> Yok.
Şöyle arkadaşlar Emir'de
Bizde tüm enderler yok arkadaşlar. Yine hesaba bak. Ne yapıyor lan?
Kenji var. Oha lan Frank var. Kenji var.
Kendimi <laughs>
Shelly var. Shelly ama kostümlü. Shelly kostümlü.
Shelly'nin kostümünü ver. Hiç sevmiyorum Shelly'nin kostümlerini. Ama benim kostümümü seviyorum yani. <laughs>
Bende kostüm yok.
Ben de çok seviyorum Shelly'ni. Eski hesabımı hatırla.
Eski hesabında kostüm yok.
Vardı. <laughs> Yıldız Shelly vardı gerizekalı.
Yıldız Shelly diye bir kostüm yok. Bundan sonra Emir sen şarkılı bir şekilde konuşacağım.
Var.
Hadi başladık.
<laughs>
Yıldız Shelly diye bir karakter yok. Emir kafana, Emir kafana.
Shelly diye bir karakter yok mu?
Shelly diye var ama Yıldız Shelly. Az daha at Emir. Ağlama Emir. Kafana bir tane vururum Emir. Adam alman lazım Emir.
<laughs>
Var ya.
Evet Emir.
Sen ya bir sus ya, senin yüzünden yenildim.
Hadi Emir. Hadi.
Ya.
Hangi savaşçıyı seçeceğimi söylesene Emir. Hadi Emir. Haydi Emir.
Dino, Dino, Dino.
Dayıyla bir vs atalım.
<laughs>
Atalım. Ya Emir tamam sus ya. Şarkılı konuşuyoruz, Emir cıvıyor. Ben direkt ortaya gideceğim abi ya.
Oldu. Buraya.
Abi arkadaşlar ortaya hiç kimse gireceğini pek sanmıyorum.
Ben sarıyorum.
O ben şu yükü almanı pek
Ayağımı ısırdı abim.
biraz zor zor alırsın sen o yükü. Tamam mı? <laughs> Şimdi ben buraları güzelce kırayım.
Ben senin yerinde olsam ondan ulti kasardım yani.
Kastım ya.
Canının dolmasını beklerdim yani. 3 saat bunlarla uğraşmazdım yani.
O bu elbime beni alma ortalaması %0,1.
Ya yine şarkı konuşuyor.
Ne şarkısı?
Senin şartının yüzünden ben yenildim.
Oo adam ol. Böyle
Abi yıldız diye bir şey var. Sen bilmiyorsun ama sen de
ya Emir yeter ya. Sen daha Türkçe bilmiyorsun.
Türkiye.
Bir de şarkı mı söyleyeceksin?
Senden iyi biliyorum. Senden iyi biliyorum vallahi Türkçe.
Tamam sen bir tane şarkı söyleyeceğim ve ben de bir tane söyleyeceğim. Bakalım en iyi kiminki. Ve ben yendim hiçbir şey yapmadan. Evet hadi söyle Emir.
Yıldız Shelly diye bir şey yok. Anla bunu.
Biraz daha sesli konuş.
Yıldız Shelly diye bir şey yok. Var ama anla bunu. Sen bilmiyorsun abicim. Doğru düzgün Brawl Stars oyna.
Tamam bu mu şarkı? Şimdi arkadaşlar ben söyleyeceğim ama bunu bana eşlik eden bir savaşçı olması lazım. Hemen şöyle dükkandan giriyorum. Şarkı mikrofonu olan bir savaşçı bulacağım.
<laughs>
Şimdi şöyle arkadaşlar hemen gidelim. Buradan aşağı indirelim bunu. Sonra buradan melodi nerede melodi?
Oğlum Melody. Melody bizde var mı?
Bu karakter de Janet de olur da neyse. Melodi bulalım biz. Ha, melodiyi bulduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hani biliyorsunuz ki melodi şarkıcı olduğu için bu da bana eşlik etmesi için biraz iyi olacak. <clears throat> Emir senin kafan var mı dostum? İşte bundan sonra gelir sana dostum. Bundan sonra Emir adam olacak mısın? Yoksa yedireyim mi sana hıyarı? Adam ol bakayım çocuğum. Sigaranı yakayım mı? Hadi bakayım. Buradan sana hayır gelmez.
<laughs> Arkadaşlar bunun videolarına abone olmayı şu an Recep Baba tekme attı.
Sen.
Bir tane poposuna vurayım mı?
Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Bugün de abone olup geçmeyelim. Emir'e biraz sadaka, biraz da cömert edelim arkadaşlar. Emir'e yardım edelim.
Arkadaşlar.